Ekranların tarih kokan serüveni Kuruluş Osman'da taşlar yerinden oynuyor. Göz kamaştıran performansıyla Osman Bey karakterine hayat veren Burak Özçivit diziden ayrıldığını duyurdu. Yapımcıyla yaşanan ücret anlaşmazlığının ardından alınan bu karar, yalnızca dizinin kaderini değil, seyircinin duygularını da derinden etkiledi. Sosyal medya üzerinden yaptığı veda mesajıyla söylentileri doğrulayan Özçivit, yıllara yayılan bu büyük hikayeye kendi adına noktayı koydu.
Uzun bir yolculuğun ardından dizi 7. sezonuyla birlikte final perdesini aralayacak. Ancak bu vedanın sıradan bir kapanış olmadığını anlamak zor değil. Çünkü yeni sezonla birlikte zamanın ileriye sarılacağı, Osman Bey'in yaşlılık döneminin anlatılacağı büyük bir dönüşüm izleyiciyi bekliyor. Bu büyülü geçiş için teklif götürülen isim, tiyatro ve ekran dünyasının usta oyuncularından Cihan Ünal oldu.
Hatırlanacağı üzere Ünal, 1988 yılında TRT'de yayınlanan Kuruluş Osmancık dizisinde Genç Osman'ı canlandırmıştı. Aradan geçen yılların ardından aynı karakterin olgunluk çağında yeniden sahneye çıkma ihtimali dizinin hayranlarında büyük bir heyecan uyandırdı. Henüz bu teklifin kabul edilip edilmediğine dair net bir açıklama yapılmış değil. Ancak bu olasılık bile Türk dizi tarihine geçecek bir anın habercisi gibi.
Perde arkasında ise fısıltılar yankılanıyor. İddiaya göre Burak Özçivit bölüm başı 4 milyon lira talep etti. Bu talep karşılık bulmayınca da projeden ayrılma kararı aldı. Bu ayrılık yalnızca başrol değişimini değil, dizideki zaman çizelgesinin de kökten değişmesini beraberinde getirdi.
Yeni sezon hazırlıkları sürerken kulislerde konuşulan başka bir sürpriz isim daha var. Mert Yazıcıoğlu. Orhan Gazi karakteri için adı geçen genç oyuncu, özellikle Kızıl Goncalar'daki etkileyici performansıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Eğer bu iddia gerçeğe dönüşürse, Osmanlı'nın kurucu lideri Osman Bey'den sonra tahtı devralacak Orhan Bey'i canlandırmak üzere sahneye çıkması, tarihi bir mirasın yeni yüzle tazelenmesi anlamına gelecek. Henüz hiçbir açıklama resmiyet kazanmasa da, yaşanan bu gelişmeler sadece bir dizinin gidişatını değil, izleyiciyle kurduğu o özel bağı da dönüştürüyor. Çünkü bazı hikayeler yalnızca anlatılmaz, yaşanır, hissedilir ve yüreklerde yer eder. Ve bazen bir oyuncunun vedası yeni bir devrin başlamasıdır.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.